Çoğu insan Light'ın Near'a yenildiği anı kaybettiği an sanar ama aslında bence Light çok daha önce kaybetmişti. Light, L ile tanıştığında ilk kez gerçekten zorlandı. L ona güvenmedi ama bunu açıkça da söylemedi. Yine de Light bunu hissetti ve o andan sonra hep L'i yenmeye odaklandı. Adaletin ne olduğunu unuttu. Amacı artık sadece kazanmaktı. Sonra defteri bıraktı ve hafızasını kaybetti. Defteri geri aldığında hiç tereddüt etmeden Kira'ya geri döndü. İçinde iyilik varsa bile onu çoktan bastırmıştı. Asıl kaybettiği an ise L'in ölümü oldu. Çünkü o an artık onu kimse sorgulamıyordu. Kendi doğrularını gerçek sanmaya başladı. Ama ne kadar güçlü olursa olsun L gibi bir denge olmadığında kontrolü tamamen kaybetmişti. O yüzden Near ile karşılaştığında Light çoktan kaybetmişti. O eski Light aslında çoktan yok olmuştu. Geriye sadece bir deftere bağımlı biri kalmıştı. Light Kira olamadı. Sadece gücün kendisini yuttuğu bir insan haline geldi.